anlatayım. Hepimiz yaşamışızdır. Haziran. Liseler kapandı. Üç tane ev var yan yana. Ortadaki evin hanımı lise ikinci sınıftaki kızını İngilizce kursuna yazdırdı. Sağdaki hanım soldaki hanıma der ki, hu komşu, vallahi hayranım. Bittim ya, işte böyle olmak lazım. Çocuğu İngilizce kursuna yazdırdı hemen yaz tatilinde İngilizceyi öğrensin diye. Geleceğini kurtarsın, kavrasın diye. Gıptayla. Biz de böyle olmalıyız. Şimdi manzarayı değiştirelim. Ortadaki hanım liseyi ikinci sınıfını bitiren çocuğunu ertesi gün Osmanlıca kursuna yazdırdı. Buradaki hanım buradaki hanıma şöyle der. Hu komşu, ya bu çağda ya çocuk çok yoruldu ya, azıcık dinlensin de. Ne öyle kargacık burgacık. Haksız mıyım? Birisi kendi kültürümüz. Birisi Fuzuli'yi anlama becerimiz, başarımız. Ama diğeri Shakespeare'i an. İngilizce öğrenmek zorundayız. Çocuklarınıza İngilizce öğretmek zorundasınız. İngilizce öğrenmeden dünya insanı olamayacaksınız. Bir Türkçe hocası olarak bunu söylüyorum. Ben Türkçe hocasıyım ama İngilizcesiz hayat yok. İyi de kendi kültürünüzü, kendi medeniyet birikiminizi okumayınca var mı hayat? Hiç yok. O zaman iflastayız. O zaman kesinlikle hiçbir şey yapamayacağız.